Bostancı'ya giderken aklımızda futboldan başka bir şey yok. Futbolu, Bostancı'ya giden bu yolu ve dünyayı seviyoruz. Evet, Bostancı'ya giderken gördüğümüz her şey içinde futbol olan bir şarkıyı mırıldanıyor ya da biz içinde futbol olan bir hikaye arıyoruz. Bostancı'ya gidiyoruz. Aradığımız hikayenin orada olduğunu çok iyi biliyoruz. Futbolun da gizli aşıkları ve gizli kahramanları var elbette. Biz tatlı uykumuzdayken onlar futbolu herkese sevdirmenin yollarını arıyorlar. Biz bir adım atarken onlar koşup koşup havalara sıçrıyor ve biri görür de futbola sevdalanır diye göğe, bulutların arasına çalım yazıyorlar, rövaşata ya da en çok sevdiğimiz sözcüğü derin pas yazıyorlar. Kızıl saçlarındaki ışıkların içinde şık pasların, röveşataların raks ettiği bir futbol aşığıyla Kübra ile buluşuyoruz. Kırmızı bir kuştur soluğum diyor şair biz ona bakarken. Ve Kübra hemen saçlarında kızıllaşan futbol aşkının ne zaman alevlendiğini anlatmaya başlıyor.
Merhaba, ben Kübra Keskindokur. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. E, İngilizce öğretmenliği mezunuyum. İkinci üniversite olarak medya ve iletişim ve şu anda spor yönetimi okuyorum. Futbola ilgim küçük yaşlarda babamla birlikte başladı. Kendim bildim bileli futbol oynuyorum. Profesyonel anlamda da Marşal'da, Dinarsu'da, Zeytinburnu Spor'da ve Dostluk Spor'da futbol oynadım.
Bir tohumu nasıl ekeceğimizi öğrenmek için internete bakıyoruz. Sonra tohumu ekiyor, çimlenince seviniyoruz. Aslında artık bitkiyi, doğayı öğreniyor ve onu sevmeye başlıyoruz. Kübra internete seri halde yüklediği videolarını anlatırken biz de bunları düşünüyoruz.
İnternetin gücü tartışmasız ortada. Gençlere ulaşabileceğimiz en etkili yol interneti kullanarak olacaktı. Ve biz de Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okulunu kurmak istedik. Yetkinliklerimiz buna el veriyordu ve kadın futbolunun da desteğe ihtiyacı olduğunu ben bizzat kendim yaşadığım için biliyorum. Ve hemen ekibimle birlikte bu projeyi başlattık ve gençlere hizmet verdiğimiz için şu anda çok mutluyuz. on bir aydır hizmet veriyoruz.
Bu, kullanmamız gereken kısım şu kısım arkadaşlar. Bunu hiç unutmuyoruz. Bu kısımla topun e, şu kısmına vuruyorsunuz sert gidebilmesi için.
Kadınların dahil olmasıyla futbolun şenleneceğini, renkleneceğini ilk kez duymuyoruz elbette. Ama Kübra bundan söz ederken sanki sevdiğimiz bir şarkının farklı bir yorumunu dinliyoruz.
doksan dokuzlu yıllarda iki yüz lisanslı futbolcudan biriydim. Yıl iki bin on beş ve şu anda lisanslı futbolcu sayısı, kadın futbolcu sayısı iki bin beş yüzleri bulmuş durumda. Sayının yükselmesi maalesef, e, kalitenin yükseldiği anlamına gelmiyor. Kalitenin de aynı oranda artması gerekiyor diye düşünüyorum.
Dolayısıyla baktığınızda e, kadınlara günümüzde ilgi farklı sektörlerde yükselirken futbol biraz geride kalmış durumda ama bunun da değişeceğine inanıyorum.
Futbola, taraftarlığa, futbol sevgisinin yayılmasına dair anlattıklarını uzakta bir şarkı mırıldanır gibi salınan denize bakarak dinliyoruz.
Futbolu çok seviyorum. Futbolun olduğu yerde bence mutluluk olmalı ve e, ayrımcılık değil, aksine bütünleştirici bir spordur futbol ve futbolun gençlere, sporculara kattığı özgüven, disiplin gibi değerlere sahip bir spor. Takım oyunundan bahsediyoruz. Dolayısıyla futbolu çok seviyorum ben bu yüzden. E, futbolu takip ediyorum ama maalesef en büyük eksiklik o ayrımcılığı yaşıyoruz biz futbolda da. Çok nadir bütünleştirici gücünü kullanıyoruz futbolun ülkemizde. Ben e, daha çok bütünleştirici gücünden yanayım. Futbolun değerlerinin insanlara aşılanması gerekiyor. Futbol sadece bir top oyunu değildir. Futbolun e, bütün paydaşlarına kattığı çok değerli unsurlar var. Bunlardan zaten az önce de bahsetmiştim. Çocuk yaşta futbol oynayan kişinin kişisel gelişimi, kendine güveni ve disiplin algısı inanılmaz seviyede gelişiyor ve hata yapmaktan korkmuyor en basitinden. Bunlar e, gelişim sürecindeki bir genç için inanılmaz değerli unsurlar. Dolayısıyla futbola ailelerin de katkısını bu şekilde, bu değerleri yansıtarak e, gösterebiliriz. Gençlerimiz inanılmaz açıklar ve destekliyorlar. Sevdikleri projeleri, sevdikleri takımların arkasında sonuna kadar duruyorlar. Dolayısıyla takımlar da e, aynı oranda taraftarlarına değer vermeli diye düşünüyorum. Çünkü taraftarlar takımlarına sonsuz değer veriyor. Futbol çok güzel bir spor. E, imkanı olan herkesin, özellikle ailelerin çocuklarını spor yapmaya teşvik etmelerini istiyorum. Gönlümden geçen, yani çocukların boş zamanlarında, oyun parklarında oynamaları evet güzel ama futbolla da gayet güzel sosyalleşip e, gerekli disiplinleri kendilerine alabilirler. O yüzden kız erkek ayrımı yapmadan bütün herkesi futbol oynamaya davet ediyorum.
Sonra işte Kübra'nın topla raksı başlıyor ve biz onu izlerken futbol ülkesinin göğünde uçtuğumuz rüyalar görüyoruz. Yaşasın futbol, yaşasın Kübra.